Sevgili izleyenler merhaba. Bugünkü tarifimiz ekmek makinesinde ekmek nasıl yapılır? Makinenin yanında verilen ölçü kabımız bu. Bu ölçü kabıyla iki ölçü kabı un ilave edeceğiz makinemize. Sonra diğer malzemelerimizi gördüğünüz gibi malzemelerimizi ilave edeceğiz. Bu aparatı da bu şekilde ama ben bu aparatı kullanmayacağım. Ölçü aparatını kullanmayacağım. Size kaşık ölçüsü vereceğim. Çünkü aynı ölçüde mesela tuz ve şeker kullanacağım. Küçük tarafı, diğer kısımda büyük tarafı. Bunu kullanmayacağım. Bu her zaman elinizin altında olmayabilir. Ama kaşık her zaman bulunduğu için bu şekilde tercih ettim. Şimdi makinamızı kapağını açtık. 1000 gramlık bir ekmek yapacağız. İsterseniz siz 500 gram ya da 750 gram da yapabilirsiniz. Ayarlayıp burada. Şimdi unumuzu koyuyoruz. Unla işimiz bitti. Şimdi suyumuzu ekleyeceğiz. Suyumuzu da 400 mililitre. Bu da ne demek oluyor? 2 bardak, 2 klasik su bardağı su demek. Oda sıcaklığında suyumuz. Sonra arzuya göre, isteğinize göre yoğurt ilave edeceğim. Daha lezzetli olsun, daha faydalı, daha sağlıklı olsun diye. Bir yemek kaşığı yoğurdu ilave ettim. Tuz, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı kuru maya ve yine dediğim gibi arzuya göre susam ve çörek otu bir kaşık, bir yemek kaşığı ilave etmek istiyorum. Yarım su bardağı kadar da ceviz. Son olarak zeytinyağı, ayçiçek yağı da olabilir. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı ilave edeceksiniz. Kısa programda çalıştırmak istiyorum. 5 numarada, yani 3 saat 7 dakikada ekmeğimiz hazır olacak. Kapağını kapatıyoruz. Start düğmesine basıyoruz. Gördüğünüz gibi pervanesi yardımıyla bütün malzemeler karışmaya başladı. Hamurun kıvamı bu şekilde. Çok güzel bir hamur oldu. Karıştırmaya devam ediyor. Şimdi karıştırması bittikten sonra duracak makinem ve kızarmaya başlayacak. Hamur biraz kabaracak tabii. Bu arada böyle cevizli, susamlı, çörek otlu, kaliteli ekmekler yemek istiyorsanız siz de bir ekmek yapma makinesine sahip olabilirsiniz. Ve kendi evinizde kendiniz temiz bir ortamda lezzetli istediğiniz malzemeleri koyarak güzel bir ekmek yapabilirsiniz. Hem bu şekilde hesaplı ekmek yapmış olacaksınız. Yani bütçenize katkı sağlamış olacaksınız.
Çünkü bu ekmeğin tanesi size 30 kuruşa gelecek. 2020 yılında olduğumuzu düşünürsek biliyorsunuz ekmek 1,5 TL. Burada 5 ekmek yapmış olacağız. Bunda tanesi 30 kuruşa gelmiş olacak. Böyle cevizli bir ekmeği dışarıdan almış olsanız tanesi 4-5 liradan aşağı değil. Ve ne tür bir ortamda yapıldığını da bilmiyoruz. O yüzden size tavsiyem böyle bir makineniz olursa güzel olur. Evet, ekmeğimiz pişti gördüğünüz gibi. Şimdi dilimleyelim. Bakın gördüğünüz gibi bu arada nar gibi bir ekmek oldu. Cevizli ekmeğimiz. Şu şekilde istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben size göstermek için sıcak sıcak kesmek istiyorum. Çıtırtı sesini duyuyorsunuzdur. Kaliteli bir ekmek. Sıcacık gördüğünüz gibi. Sevgili izleyenlerim, ekmeğimizin son hali bu. Hepinize afiyet olsun diyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun, like atın. Hepinize afiyet olsun.